Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün trigonometriye başlayacağız arkadaşlar. Trigonometrinin ilk konusu olan yönlü açılara bakacağız arkadaşlar bugün. Şimdi yönlü açılara bakalım. Saatin dönme yönüyle zıt yönlü olan açıya pozitif yönlü açı denir. Arkadaşlar normalde saat ne tarafa doğru döner? Şöyle düşünelim. Burası saat olsun. Saat böyle döner. Saatin ters yönünde dönen açıya buraya ne diyoruz arkadaşlar? Pozitif yönlü açı diyoruz. Nasıl gösteriyoruz? Başlangıç noktası A, O, B şeklinde gösteriliyor arkadaşlar. Başlangıç kenarına OA, bitim kenarına da OB diyoruz arkadaşlar. Şimdi saatin dönme yönü ile aynı olan açıya da arkadaşlar ne diyoruz? Doğal olarak negatif yönlü diyoruz. O zaman başlangıç noktam bu sefer ne oluyor? Başlangıç kenarım OB oluyor. Bitim kenarım da OA oluyor. OB'den OA'ya doğru arkadaşlar bir açı çiziyoruz. Bu şekilde okunuşu da başlangıç noktası B, O, A şeklindedir. Şimdi hamle 2'ye geçiyoruz arkadaşlar. Bize açımızı vermişler. Açımız ne tarafa doğru arkadaşlar? Saat yönüne doğru, yani negatif. Başlangıç kenarı KM demiş. Yanlış arkadaşlar. Bitim kenarı KM. Bitiş kenarı KL demiş. Yanlış. Başlangıç kenarı KL'dir. Okunuşta L, K, M şeklindedir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız 1 ve 4. Sonra bir de sendene kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Bize bir açı verilmiş. Hangi yönde arkadaşlar? Saat yönünde. Bu sebeple negatif bir açı. Şimdi bakıyoruz. Açının başlangıç kenarı BA. Doğrudur arkadaşlar. Açının bitim kenarı BC. Burası da doğru. Açı pozitif yöndür. Arkadaşlar ne demiştik? Negatif yön demiştik. Yani yanlış. A, B, C şeklinde gösterilir. Başlangıcı A, B, C şeklinde. Bu da doğrudur arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Bu sefer saatin tersi yönünde arkadaşlar. Bakıyorsunuz saatin tersi yönünde ne yapmış? Açı olmuş. Peki bu nasıl bir açıdır? Pozitif yönlü. Başlangıç kenarı neresidir arkadaşlar? Gördüğünüz üzere OA'dır. Bitim kenarı OB'dir. Okunuşu nedir arkadaşlar? A'dan başladığımız için AOB şeklindedir arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.